Tina Hines sağlıklı atletik bir kadındı. Kocası Brian'la Kaliforniya'daki Biola Üniversitesi'nde tanıştı. İkisinin ortak dersleri vardı ve çok geçmeden sevgili oldular. Brian üniversitedeyken Tina'nın uzun boylu ve atletik olduğunu söylüyor. Çoğu gün Tina kampüs çevresinde koşuyormuş. Brian ilişkilerinin bir anda başladığını ve birbirlerine çabucak aşık olduklarını söylüyor. Nişandan altı ay sonra da hemen evlenmişler. Evliliklerinin ardından dört çocukları oldu ve Arizona'nın Phoenix şehrine yerleştiler. Tina da Brian da çocuklarının üzerlerine titriyorlardı. Aileleri onlar için en önemli şeydi. Bir aile dostları olan Jeff Logos bu çifti şöyle tanımlıyor. Brian ve Tina'nın mutlu ailesi herkesin içini ısıtırdı. Her şey yolunda giderken bir anda acı bir olay yaşandı. Takvimler on iki Şubat iki bin sekizi gösteriyordu. Tina ve Brian her zamanki gibi yürüyüşe çıkmışlardı. Eve döndüklerinde de Jeff onlara uğrayabilir mi diye sordu. Çiftin o gün yapacağı başka bir şey yoktu. Bu yüzden de kabul ettiler. Jeff geldikten kısa süre sonra da olanlar oldu. Jeff'in anlattığına göre eve gittiğinde Tina gayet sağlıklıymış ama ardından bir anda Tina yere yığılmış. Brian bunun bir anda hiçbir belirti göstermeden olduğunu söylüyor. Ardından hemen ambulansı aramışlar. Jeff, Tina'nın başına gelen her neydiyse hemen hastaneye kaldırılıp bir uzmana görünmesi gerektiğinin farkındaydı. Brian eşinin kalp krizi geçirdiğini düşünüyordu. Bilinci yerinde değildi ve nefes alamıyordu. Telefondaki görevli ona kalp masajı yapmasını söyledi. Jeff de Brian da kalp masajı yapmayı bilmiyorlardı. Ama telefondaki görevli gerekli talimatları verdi. İlk yardım görevlileri gelene kadar Jeff ve Brian ellerinden geleni yaptılar. Brian otuz yıllık aşkını böyle bir anda kaybedemezdi. Eşini hayatta tutmak için elinden geleni yaptı. Ardından ilk yardım görevlileri geldi ve kalp masajı yapmaktan yorgun düşmüş Brian rahat bir nefes aldı. Ama onlar da Tina'nın kalbinin yeniden atmasını sağlayamayınca Brian yıkıldı. Brian'ın söylediğine göre Tina'nın kalbine beş kez şok vermişler. Joe Sandman'ın dediğine göre eğer Brian bu kadar uğraşmasaymış Tina'yı hayata geri döndüremeyebilirmiş. Doktorlar Tina'yı kurtarmaya çalışırken Brian da eşinin hayata dönmesi için Tanrı'ya dualar ediyordu. Tina yirmi yedi dakika boyunca ölü kaldı ama nihayet doktorlar Tina'nın kalbinin atmasını sağladı. Brian hayatında hiç bu kadar mutlu olmamıştı ama ardından olanlar onu çok üzdü. Tina kendine geldiğinde entübe durumda olduğu için konuşamıyordu. Bu yüzden de kalemi tutup kağıda gerçek yazdı. Ailesi ne düşüneceğini bilemedi. Tina ardından eliyle göğü işaret etti. Ailesine Tanrı'nın gerçek olduğunu anlatmaya çalışıyordu. Brian, Tanrı onun duasını kabul ettiği ve eşini hayata geri döndürdüğü için çok mutluydu. Tina konuşabilecek duruma geldiğinde İsa'yı kara bir kapının önünde dururken gördüğünü ve kapının ışıkla dolu bir yere gittiğini söyledi. Renkler o kadar canlıymış ki nasıl açıklayacağını bilemiyordu. Altın rengi bir ışık hüzmesinin onun içini ısıttığını ve onu selamladığını söyledi.
Tina ölümden dönme durumlarında bu tarz bir şey gören tek kişi değil. Bu tarz ölümden dönmeleri araştıran bir vakıf bile var. Bu vakfın sitesi de Tina'nın anlattığı türden hikayeler anlatan insanlarla dolu. Böyle hikayeler ölümden sonra yaşamın var olduğuna inanmamızı sağlıyor. Brian o gün Tanrı onun duasını işitip kabul ettiği için çok mutlu olduğunu söylüyor.